Ben ama söylediklerinizden bir Cumhurbaşkanı adaylığı çıkarma, bu sorulara yanıt olarak söylüyorum.
Evet.
Cumhurbaşkanı adaylığı çıkarma niyetiniz olduğunu anlıyorum.
Evet, evet.
Ortak bir aday çıkarma niyetiniz, sol ve sosyalistlerin, bunu da anlıyorum.
Tabii ki bunun için uğraşıyoruz, evet.
Öte yandan da sorulardan bir tanesi mesela ikinci turda nasıl tutum alacaklar sorusunda da aslında Erdoğan'ın işini kolaylaştırmayacağız diyerek de Erdoğan'ın karşısında destekleyebileceğiniz bir aday olursa eğer orada kolaylaştırıcı tabir, sizin tabirinize söylüyorum, tavır sergileyeceğinizi anlıyorum.
Hı hı.
Harita bu mu?
Bu harita bu ama bunlar için erken Barış. Şu nedenle erken. Bakın şimdi bu soruları soran partinin hangi tutumu alacağı belli değil. Belli mi? HDP'nin
Selahattin Demirtaş bu açıdan bu soruları HDP değil de öncelikle diğer partilere sormuş olabilir mi? Yani ben sanki öyle bir izlenime kapıldım.
zaten tabii ki diğer partileri sormuş da HDP'nin tavrı belli mi? Daha ortada Cumhurbaşkanı adayları yok. Yani bir ortada şey yok. Dolayısıyla burada bizim için esas olan şu. Biz bu seçim sürecinde Türkiye'de bu düzeni sorgulayan anti-emperyalist, yurtsever, laik, özgürlükçü, eşitlikçi bir alternatif çıkaracak mıyız? Bu aday çıkarmadan yapılması çok zor bir şey. Dolayısıyla tabii ki bir adayın, çünkü bakın şimdi Kılıçdaroğlu ne diyor? Biz neredeyse iktidarız diyor. Türkiye solu da bu ülkeyi yönetebileceğini ve yönetmeye aday olduğunu göstermek zorunda. Ama bir ucu Akşener'de olan, bir ucu Davutoğlu ya da Babacan'da olan, sağcılaşmış bir CHP'de olan bir iktidara eklemlenerek değil. Orada yönetemezsin zaten. Aksesuar olursun. Ve günahlara ortak olursun. Türkiye solunun yaklaşmakta olan bir felaketten bu ülkeyi çıkarma sorumluluğu var. Çıkarmak için de diyeceksiniz ki biz bu ülkeyi yöneteceğiz. Kim adına yöneteceğiz? Halkımızla beraber yöneteceğiz. Adına da değil. Bunu göstermenin yollarından bir tanesi şeye bakmaksızın, şu andaki verili güç dengelerine bakmaksızın ben varım demektir. Bunu seçimde biz yokuz diyeceksiniz. Sonra bu ülkeyi yönetmeye adayız diyeceksiniz. Bu olmaz. Seçim her şey değil ama önemli süreçlerden bir tanesi. Sol, üstelik de böyle bir ağırlığı var solun.